Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Annemin iş yeri mutfağına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz mutfağımıza.
Evet, bugünkü menüyü başlıktan anladığınız gibi daha önce yapmadığımız tariflerden aslında annem defalarca yapıyor. Beş şey menüsü hazırlıyoruz.
Evet, menümüzde havuçlu tarçınlı kek var.
Çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Ee, çiğ köfte var. Sigara böreği var. Fırında yapacağız sigara böreğini.
Evet.
Sonra yoğurtlu makarna, teşeriye çorbası.
Annemin keki çok güzel oluyor. Şimdi e, şu içi dolu dolu kek tarifi isteyenler kek tarifini kaçırmasın lütfen.
Evet.
Böreği de kızartma yapmayacak. Normal böyle tepsi böreği de olmayacak. Fırında gayet sağlıklı güzel bir börek yapacak. O yüzden hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar tatlıyla, yani kekimizle başlıyoruz. Annem havuçları şimdi soyuyor. Sonrasında rendeleyeceğiz. Annem havuçları soydu. Ben de şimdi rendeleyeceğim. Havuçlarımız tamamdır. iki su bardağı toz şeker koyuyoruz. Evde yaptığımız ölçülerin iki katı şeklinde düşünün. Yani siz evde yapacaksanız bir bardak koyabilirsiniz. Ve bu da ikinci bardak. Havuç miktarını da soracak olursanız biz dört tane havuç doğradık. Siz iki tane doğrayabilirsiniz. Annem burada yumurtaları hazırladı.
Altı tane yumurta.
Toplamda altı tane de yumurta kırıyoruz. Blender kullanmadan şekerimizi ve yumurtamızı çırpıyoruz. Hiçbir aşamada blender kullanmayacağız. Annem bir yandan şurada e, toz malzemelerini hazırladı. Tarçın var. iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Çünkü burada biraz da karbonat ekleyecek. Şimdi çırpmaya devam ediyor. Arkadaşlar şimdi yoğurdu ekleyeceğiz ama yoğurdumuzun üstünde böyle bir su vardı. Peynir altı suyu. Onu ekledik. Bu biraz tabii sıvılık katacaktır. Size kaç bardak yoğurt koyduğunu da söyleyeyim annemin. Sizin yoğurdunuzda su yoksa e, biraz kendiniz su ilave edebilirsiniz süt eklemeden. Birinci bardağımızı koyduk yoğurdumuzun.
Bu arada bu kek malzemeleri oda sıcaklığında olacak. Ben her şeyi dün dolaptan çıkarttım. Buraya koydum masanın üzerine. Çünkü dolapta çıkarırsan bir an, o anda yapsan olmaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bardak yoğurdu da koyduk. Ve çırpmaya başladık yoğurdumuzu da.
Normalde biz e, ölçmeden direkt unu ekleyecektik ama size ölçü vermek adına e, böyle bir ölçülü koyalım dedik. Şimdi annem toplamda bir üç bardak unu koyuyor. Bakın ama söylüyorum en baştan, undan una, markadan markaya değişir. Anneciğim bu Bim'in unu, unu mu?
Evet.
Tamam, Bim'in unuyla toplamda şimdilik üç bardak koyduk. Ama tabii size biz kıvamını göstereceğiz.
Dört bardak koymuşuz.
Evet, toplamda şimdi en son sonuncu bardak unu da ekliyoruz. Şimdi havucun kendi verdiği ıslaklık da olacak. O yüzden dikkatli koymak lazım. Bir buçuk yemek kaşığı tarçın ekliyoruz. Tabii siz kendi zevkinize göre çok sevmeyenler bir kaşık da koyabilir. Çok sevenler iki kaşık koysun. Bence daha fazlası biraz bayabilir.
Yani bizim şey harcımız fazla olduğu için fazla koyduk.
Evet. Bu evreden sonra çırpıcıya bıraktık. Normal böyle büyük bir kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. iki paket vanilya. Şimdi havuçlarımızı da ekliyoruz. Karıştıralım. Havucumuzun hepsini ekledik. iki bardak, iki su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Siz bir bardak koyabilirsiniz eğer yarım ölçüyle yaparsanız. Bakın burada yine çırpıcıyı kullanmıyoruz. Kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Arkadaşlar bakın, kabartma tozu sona kalan son malzemeydi. Karbonat da şimdi koyacak annem. Ee, kek güzelce pişsin, kabarsın diye annem kabartma tozunu ve karbonatı sonradan koyuyor. Bir tatlı kaşığı da karbonat koydu. Yani siz kendi ölçünüzü yaparken bir dolu çay kaşığı koyabilirsiniz karbonatı. Arkadaşlar bir püf nokta daha. Annem karbonatı karıştırdıktan bir süre sonra tekrar ekledi. Kabarcık çıkmaya başlamadan önce. Annem böyle e, iş yerinde büyükçe bir tepsi kullanıyor. Şimdi tepsimizi yağlıyor. Bakın arkadaşlar, baloncuk baloncuktan kastım. Şimdi birazdan kamerada belli olur mu bilmiyorum. Karıştırırken ortaya çıkıyor aslında baloncuklar. Şimdi iç harcımızı tepsimize boşaltıyoruz. Sizin imkanınız varsa ceviz ya da fındık da koyabilirsiniz. Ya hatta bence evinizde varsa, evet.
Evet, ceviz çok yakışıyor. Cevizimiz şu an yok elimizde.
Ya iş yerinde imkanlar dahilinde yapıyoruz. Evinizde varsa mutlaka koyun, pişman olmayacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz fırınımızı önceden ısıtmıştık. Şimdi annem davul fırında da yapıyor. Böyle bu mutfağında aygaz fırın olduğu için bu şekilde yapıyor. Anneciğim kaç derecede yaptın?
Bir de gel. Şimdi iki yüz derecede ısıttık ya fırını.
Evet.
Bir iki üç dakika sonra yüz seksen derece indireceğiz.
Tamam. Hemen şöyle hızlıca bir kahvaltımızı yapıyoruz. Şu an kekin derecesini yüz seksende. Evet arkadaşlar, şu kekimize bir bakıyoruz. Efsane gözüküyor.
Oo, mis mis.
Maşallah.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi son kez kekimizi artık çıkarıyoruz. Ta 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 tam.
Evet, kabarığı görüyorsunuz.
Tabii ki size yakından göstereceğim içini falan. Arkadaşlar şimdi sigara böreğimizin, ama fırında sigara böreğimizin sosunu hazırlayacağız. Buraya annem ılık su ekledi. Şimdi şöyle sirke ekliyor. İçine süreceğimiz sosu hazırlıyor şu an. Sıvı yağ ekliyoruz.
Yani,
Bir bardak koydu. Siz evde yarım bardak koyabilirsiniz, yarım ölçüyle yaparsanız. Arkadaşlar şimdi şehriye çorbamızın yapımına başladık. Aradan çıksın dedik. Şimdi kek çıktıktan sonra da börekleri ekleyeceğiz. Şöyle size keki de yakından göstereyim. Bir koca tepsi havuçlu kek. Şimdi böreğin iç harcını hazırlamaya devam ediyoruz. Kaşar peynirini de rendelemeye başladım. Şimdi birazdan peynirleri de ufalayacak. Kaşar peyniriyle birlikte karıştıracak. Rendeleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Annem şu kadar bir kaşar peyniri doğradı. Şimdi beyaz peynirleri de ufalıyor. Anneciğim içine maydanoz koymayacaksın değil mi?
yok, yok.
Arkadaşlar yine bir püf nokta daha. Bu hazırladığımız sıvı karışımın içine sadece nişasta koyuyoruz. Bakın yumurta falan koymadık.
Evet, iki kaşık nişasta.
iki yemek kaşığı nişasta ekledik. Karıştırıyoruz. Şimdi annem üçgen yufkaları açıyor. Şimdi benim kendi önüme de annem açtı. İlk olarak hazırladığımız nişastalı sosu yufkamızın her tarafına sürüyoruz. İkinci bir yufkayı alıp bu sürdüğümüz sosun üzerine doğru seriyoruz. Ve tekrar bu hazırladığımız sıvı karışımı üzerine sürüyoruz. Her yerini sürdükten sonra harcımızı artık yufkamızın büyüklüğü ne kadarsa o kadar ekliyoruz.
E, dediğim gibi bunları tavada kızartmayacağız. Fırına atacağız. Etrafını iyice sarın ki kaşar peynirleri çıkıp aradan erimesinler. En sonunda iyice ıslatıyoruz ki e, açılma olmasın. Genelde hatta e, sularlar son tarafını. Şöyle tepsimize doğru dizeceğiz. Bir tepsiyi bitirdik. E, o nişastalı sosumuzu tekrar böreklerin üzerine sürüyoruz. Sonra üzerine yumurta da süreceğiz. Şimdi annem bir tane yumurta kırdı. Birinci tepsi için yufkalarımızın üzerine sürüyor. Üzerine çörek otu da dökeceğiz. Şimdi tek tek hepsine çörek otu ekleyeceğiz. İlk tepsi böreğimiz fırına gidiyor. İkinci tepsimizin de yufkalarını, böreklerini bitirdik. Şimdi annem geriye kalan sosu üzerlerine sürüyor. Evet, bu tepsimiz de hazır. Şimdi diğeri piştikten sonra bunu ekleyeceğiz. Çorbamızın yapımına başlayacağız. Bir tepsi börek fırında pişiyor. Çorbamız pişerken biz de çiğ köfte yapımına başlayacağız. Arkadaşlar annemin çiğ köftesine herkes çok bayılır. İş yerinde de biz de ailecek çok severiz. Şimdi hemen çorbamızı yapalım. Şimdi unumuzu ekliyoruz yağımıza. Yani e, bu beş çayıyla çorba uyumlu olur mu diyenleriniz olabilir arkadaşlar. Annem çorbayı menü ne olursa olsun mutlaka yapıyor.
İstiyorlar canım.
Evet.
E, ve uzun zamandır şimdi ben size videolarda e, belki şehriye çorbası olarak gösteriyorum ama e, belki de bir haftadır annem en son benimle yapmıştır. Uzun zaman en, en çok hangisini yapmadıysa onu yapmaya çalışıyor. Salçamızı ekliyoruz kavurduğumuzdan. Toz biber ekledik. Pul biber ekliyoruz. Soğuk suyumuzdan biraz ekliyoruz. Ve sıcak suyumuzu ekledik. Tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar annem açık olarak aldığı çiğ köftelik bulguru eklemeye başlıyor. Tam ölçüleriyle birlikte size otuz kişilik miktarı vereceğiz. Siz yarı ölçü yapın lütfen.
Beş
Toplamda beş su bardağı çiğ köftelik bulgur koyduk.
kaşık biber salçası.
Evet, bir kaşık biber salçası koyduk. Bir dolu yemek kaşığı şimdi normal domates salçası.
Şimdi
Tekrar bir dolu yemek kaşığı salça ekledik.
ve üçüncü.
Ve üçüncü son salçamızı da ekledik. Bakın dolu dolu koyduk.
Evet.
Çiğ köftemiz için soğan doğruyoruz arkadaşlar. Özellikle rendelemiyor annem. Kendi eliyle doğruyor. Çünkü içinde tiftik tiftik olduğunu söyledi.
Çok ince doğrayacağız onu.
Evet, incecik doğrayacak şimdi. Normal doğradığından daha da ince. Bakın minik minik doğradı. Ben yakınlaştırdığım için tabii büyük duruyor ama çok küçük doğradı annem. Çorbamızın şehriyesini de ekledik. Şimdi doğradığımız soğanları çiğ köftemize ekliyoruz. Anneciğim toplamda kaç soğan doğradın?
İki.
İki tane küçük,
İki mandalina büyüklüğünde.
iki mandalina büyüklüğünde soğanları küçük küçük doğradı. Arkadaşlar annem tam buraya bir su bardağı isot koydu. Siz evde yaptığınız zaman yarım ölçüyle yarım bardak koyabilirsiniz. Biraz su ekliyoruz açmak için.
Ver oradan kaşık.
Şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Bakın pul biber daha eklemedik. Tabii arada çorbamıza da bakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi salça, bulgur ve soğan karışımımızı annem yoğurmaya başladı. Ee, isotu size gösterdim farkındaysanız. Annem çiğ köfte tarifine pul biber koymuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bizim koyduğumuz biber salçası acı olduğu için annem pul biber koymuyor. Şimdi o hafif kıvam verdiğimiz isotumuzu ekledi. Bunu da bir güzel yoğuruyor. Bu arada köftemiz başta söylemedik ama etsiz bir çiğ köfte. Tam evlerinizde çocuklarınıza da yedirebileceğiniz, sizin için sağlıklı bir çiğ köfte tarifi. Dışarıda aldıklarımız kaç gün bekliyor, ne şartlarda yapılıyor bilmiyoruz. Bakın hiç annem blender falan da kullanmayacak. Kendi elleriyle bir güzel yapacak. Siz yarı ölçü yapın mutlaka. Şöyle aralarında büyük de olan yedi diş sarımsağı rendeleyeceğiz şimdi içine.
Sarımsakla birlikte tekrar yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, böreklerimizi çıkarıyoruz. Çok lezzetli gözüküyorlar. Şimdi arkadaşlar börekleri kekin yanına getirmiştik. Dilimliyoruz şimdiden. Size servisleri açtığımız zaman içinin nasıl olduğunu gösteririz. Şu an daha kapak fotoğrafını çekmediğimiz için gösteremeyeceğim. Ama videonun sonuna doğru göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar tuzunu ekliyoruz. Ve şöyle domates rendeleyeceğiz. Kabuklarını soymuyoruz bu arada. Çok sulanabilir. İki küçük boy, bir orta boy domates rendeliyoruz. Yani siz iki orta boy domates olarak anlayın. Kendiniz evinizde yaptığınızda bir tane domatesden yapsanız yeterli olur. Domatesimizi de ekliyoruz. Şimdi tekrar burada yoğuruyoruz. Şimdi artık iki elle yoğurmaya geçti annem. Şimdi arkadaşlar ekstra olarak bir de yoğurtlu makarna yapacağız. Şu an o gördüğünüz beyazlıklar tuz. Annem tuzu, suyu tuzla birlikte kaynatıyor. Çiğ köftemize son olarak köfte baharatı ekliyoruz. Ve annem yanında şöyle suyla birlikte yoğurmaya devam ediyor. Şimdi çiğ köftemize sıvı yağını da ekliyoruz. Şimdi nar ekşisi de ekliyoruz. Ve yoğurmaya devam. Siz evde yaptığınızda yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Şimdi çiğ köftemiz için kıvırcıklarımızı yıkayacağız. Annem çiğ köfteyi böyle hazırda bulundurdu. Birazdan sıkmaya geçeceğiz. Çorbamıza bir de en son olarak nane ekledik ve altını kapatacağız. Şimdi yoğurtlu makarnamız için sarımsaklarımızı rendeliyoruz.
Makarnalarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar annem büyük bir tabağa kıvırcıklarını böyle dizdi. Eldivenini de taktı. Bir güzel yıkadı. Bir püf nokta, e, çiğ köfteyi sıkarken eldiven takarsanız şekli daha güzel olur. Evet, başlıyoruz. Makarnayı süzdük. Yoğurtlu makarnamız için şurada tereyağı eritiyorum. Sosunu hazırlayacağız. Ve ta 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 tam arkadaşlar. Çiğ köftemiz hazır artık. Bunu da kek ve börek gibi kenara alacağız. Birazdan da böreği çıkaracağız. Makarnanın sosu da pişiyor. Makarnamıza yoğurdunu da ekledik. Sarımsaklı yoğurdunu. Bir güzel annem karıştırıyor.